Merhabalar, bugün size kamkat ya da kumkuat'ı tanıtacağım. Güneydoğu Asya'dan, yani Çin ve Japonya'dan gelen mini bir portakal şekli bu aslında. Turunçgiller ailesine ait portakal, mandalina, limon gibi aynı gruba ait ama çok daha mini boyutta. Portakalın yavrusu diyoruz biz buna. 2 yıldır biliyoruz bu meyveyi. Daha öncesinde bilmiyorduk. Ama çok güzel ağacı satılıyor. Farklı türleri var ağaçlarının. Bir kısmının dışı tatlı, içi ekşi. Bir kısmının hem içi hem dışı tatlı. Özellikle hem içi hem dışı tatlı olan Çin menşeli olan ağacı çok güzel. Eğer evinizde, balkonunuzda yeriniz varsa mutlaka alın. Çünkü yılda 2 kere meyve veriyor ve sürekli yeşil kalıyor. Görsel olarak da meyve verdiğinde gerçekten muhteşem oluyor. Hem çiçekleri hem meyvesi ayrı bir güzel. Mutlaka balkonda ya da evin içinde yeriniz varsa yetiştirebilirsiniz. Bakımı da kolay. Sadece köklerinin sağlıklı olmasına önem göstermeniz gerekiyor. Kumkuat şöyle elimle göstereyim ölçüsünde. Şu kadar, parmağım kadar ve her şeyde kullanılabiliyor. Aklınıza gelen her şeyde kullanılabiliyor. Ortadan ikiye ayırdım. İçinde böyle küçük çekirdekleri var. İçi hafif ekşi, kabuğuyla birlikte yeniyor. Temizce yıkayın karbonatlı suda ve kabuğuyla birlikte yiyin. Benim oğlum içeride yine yıkıyor. Alırken bir de parafinlenmemiş olan, yani meyvelerin dış kabuğunu parafinliyorlar bozulmasın diye. Parafinlenmemiş olan, bir haftada bozulan kumkuattan alın ve dolapta saklayın. Çok kabuğu ince olduğu için bunda bozulma süreci daha çabuk başlıyor. İçinde şöyle mini çekirdekler çıkıyor. Bunları temizledikten sonra yiyebilirsiniz. Burada da enine kesmiştim. Şurada çekirdekler gözüküyor. Bunu nasıl değerlendirebilirsiniz? Kompostolara atabilirsiniz. Keklere kabuğunu çok tatlı bir aroma veriyor. Rendeleyebilirsiniz. Reçellerde kullanabilirsiniz. Et yemeklerinde tatlı aroma için kullanabilirsiniz. Pek çok şekilde direkt bu şekilde de tüketebilirsiniz meyve olarak. C vitamini yönünden çok zengin, çok yüksek lif içeriği var. Ayrıca özellikle Ocak'la Mart döneminde işte evin içinde böyle su içmek istemiyorsanız hidrasyon için, yani su ihtiyacı için de tüketebilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti bu meyve. Çocuklara verirken çekirdek olayına dikkat edip bir de küçük küçük keserseniz yemesi tüketmesi daha kolay olur. İlginç bir meyve. Çin ve Japon kökenli olmasına rağmen tüm dünyaya yayılmış bir meyve. Benim kızımın deyimiyle bebek portakal. <laughs> Portakalın yavrusu.
Şekli biraz daha üzüme benziyor gerçi. Üzüm ya da zeytine benziyor ama benim yerim olsaydı hani iki tane böyle ağacını alıp yetiştirip bakmak çok isterdim. Çok hoşuma gidiyor görsel olarak da. Dediğim gibi parafinlenmemiş olanı, bir hafta içinde bozulanı yani tercih ederseniz daha sağlıklı. Çünkü parafini yüzeyden kazımak çok zor. Bununla ilgili bir kek tarifi de yakında paylaşacağım zaten, yaptığım bir keki. Kompostolara bu mevsimde olduğu için yapınca ekleyebilirim. Bunun dışında bir de doğal pektin içerdiği için özellikle reçel ve marmelatlarda çok avantajlı kalınlaştırmak için marmelatı. Bu şekilde sevgili anneler, bu öğrendiğim 2 yıl içinde bu meyve ile ilgili öğrendiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere, sevgiler.